Her insan şaka kaldıramaz. Kaldırsa bile bazı şakalar gerçekten eşek şakası olabiliyor. Arkadaşlarınızı çıldırtacak ve sinirlendirecek birkaç şakayı göstermek istiyorum. Duymayan Kalmasın kanalına hoş geldiniz. İnsanları sinirlendirecek 9 şakayla sizlere iyi seyirler diliyorum. Bu şakayı daha çok bilgisayardan az anlayan kişilere yapabilirsiniz. Optik farelerin altındaki lazerli sensörün üstüne yapışkan bir bant yapıştırın. Mouse çok az da olsa bir hareket sağlayacak ama bilgisayar başındaki kişi mouse kafayı yiyince kesinlikle çıldıracaktır. Bu şaka aslında çok popüler. Bir fön makinesinin içine pudra ya da un koyup bırakıyorsunuz. Saçları ıslak olan kurban fön makinesini çalıştırdığı anda bembeyaz olacaktır. Tabii tekrar banyo yapması gerekecek. Kuyudan çıkıp da TV ekranından içeriye giren bu hayaleti hepimiz biliyoruz. Peki bunu fotoğraf olarak çıkarsak ve örneğin perdenin arkasına koysak nasıl olurdu? Tabii ki de ürkütücü. Ortamda biraz loş ışık oldu mu bundan korkmayacak kişi tanımıyorum. Güzel şaka bence. Bu şakayı yapmak için karşılıklı kapılara ihtiyacınız var. İpin bir ucunu bir kapıya, diğer ucunu öteki kapıya bağlıyorsunuz. Sonra kapıları aynı anda çalın. Her iki tarafta kapıyı açmak isteyecek ama açamayacak. Size sadece keyifle izlemek kalıyor. Bu da sulu bir şaka. Aslında dikkat etmeniz gereken şey içine su koyduğunuz kabın çok ağır olmaması. Çünkü kurbanın başına düşüp yaralayabilir. Bir insanı sinirlendirmek için bu şaka gerçekten de uygun. Çünkü sulu şakaları kimse sevmez. Bir insanı deli etmek için bu da güzel bir şaka. Şampuanın kapağını açın ve ucunu streç film gerdirin. Sonra kapağını kapatın. Banyoya giren kurban bir türlü şampuanı delikten çıkaramayacaktır. Tabii ki anlayana kadar çıldıracak. Böceklerden korkan veya tiksinen arkadaşlar için güzel bir şaka. Küçük plastik böceklerden almanız gerekiyor. Bunu tuvalet kağıdına arkaya gelecek şekilde yapıştırın. Kurban tuvalet kağıdını çekerken böcek eline gelecek.
Bu şaka biraz eşek şakası. Çünkü kurban tatlı bir uykuda olacak. Birkaç tane saat veya telefonu birkaç dakika arayla alarm kurun ve şaka yapacağınız kişinin odasına her biri ayrı köşelere gelecek şekilde saklayın. Alarmlar sırayla çalmaya başlarken kurban kafayı yiyecek. Dediğim gibi eşek şakası. Bu şakayı çok kişi yemez ancak tuvalete çok gelen ve aceleyle tuvalete girecek kişilere yapılabilir. Klozete streç filmi gerdirip kapağı kapatın. Kurban aceleyle tuvalete oturup işini görmeye başlarken artık her şey için geç olacaktır. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlere bir soru. Ahmet'in oğlu benim oğlumun babasıdır diyen bir adam Ahmet'in nesidir? Cevabı yorumlarda yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bulmaca ve Duymayan Kalmasın kanallarıma abone olabilirsiniz.